Merhabalar, Behiç Çinçin, Antakyalı bir doktor arkadaşımız. Tam 13 ay evvel morbid obezite nedeniyle tüp mide ameliyatı uyguladığımız, sonradan da takip etmekte olduğumuz, çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Hoş geldin. Önce ya birkaç konuyu hızlı hızlı konuşalım istiyorum çünkü çok aydınlatıcı olacak diye düşünüyorum. Ülkemizde maalesef bu aşırı şişmanlık nedeniyle yapılan ameliyatların olmadığını söyleyenler ya da bu konuda çok az bilgilenmiş olanlar, bunu estetik cerrahiyle karıştıranlar var. Halbuki bunun yaşam sağlığını etkileyen bir insan sağlığını etkileyen bir problem olduğu, yaşamı kısalttığı, yaşam kalitesini hatırı sayılır biçimde düşürmenin yanı sıra ömrü azalttığını biliyoruz ve bu kanıtlanmış bir şey zaten. Bütün bunları yavaş yavaş daha aydınlatabilmek amacıyla bu süreçte bizimle olan hastalarımızla da ufak tefek böyle çekimler yapıyoruz. Artık seninle de kısa bir konuşma yapmanın zamanı geldi çünkü epey bir süre geçti ameliyatın üstünden. Öncelikle sana şunu sorayım. Ameliyat olmadan evvel, yani kiloluyken, ileri derecede kiloluyken ne gibi sıkıntıların oluyordu? Önce çok kısa ondan bahsedelim. Sonra karar verme sürecinden bahsedelim. Sonra da sonrasını konuşalım.
Evet. Tabii şöyle söyleyeyim. Bir tıbbi sorunlarım vardı. Bunlar tabii üstünde böyle görünen şeyler değildi.
Tabii.
Hipertansiyon, diyabet gibi.
Var mıydı senin hipertansiyon ve diyabetin?
Vardı. Hipertansif hasta.
İlaç almaya başlamıştın.
Evet, metformin kullanıyordum diyabet için.
Diyabet için de, evet.
120-170 civarında bir şekerim vardı, açlık kan şekerim vardı.
Evet.
Hipertansif hastaydım. Tabii ilaç almadım zaten. Diastolik 100'ün üstüne çıkıyordu. Ondan sonra onu da ilaç kullanıyordum. Ama ilaç kullanmama rağmen ilaçlar bu hastalıkları kompanse etmekte güçlük çekiyordu.
Tabii.
Bunlar benim metabolik tıbbi problemlerimdi. Onun dışında fiziksel olarak sorunlar var mıydı? Çok büyük sorunlar vardı. Birincisi, hayatımın her anında sorun vardı. Yani bunları bilmiyorum şimdi bu çekimde sayacağım ama hepsini aklıma gelecek, bunu bilmiyorum.
Hızlıca say tabii ki. Ha, tabii. Ya, sayabildiğin kadarını sayalım.
24 saatimde sorun vardı. Gece yatarken sırtım ağrıyordu.
Evet.
İnsanoğlu kolaycıdır, yatak kötü diyordum.
Aynen.
Efendime söyleyeyim.
Diz problemlerin vardı belki.
Elbette diz problemlerim vardı. Sporla ilgili olanlara en son geleceğim.
Horlama problemim vardı.
Evet. Uyku apnesi var mı?
Uyku apnesi böyle bir şey tespit edilmemişti ama uyku kalitem düşüktü.
Hı hı. Evet.
Yani uyuduğum zaman kaliteli bir uyku uyuyamıyordum herhalde ki sürekli sabahları yorgun bir tarzda güne başlıyordum.
Evet.
Artık bunun açıklaması nedir, tıbbi açıklaması nedir tam
İşte sleep apne olabilir.
bilemiyorum ama elbette apne olabilir.
Tanı kriterleri uygulansaydı.
Veyahut da genelde iyi soluyamadığım için yani yüzü koyup bile yatamıyordum yani.
Evet. Tabii.
İlla ki yan yatmak durumundaydım.
Tabii ki.
Yan yattığım zaman da böyle kocaman bir göbek yan tarafta falan.
Evet.
Doluydu. Efendime söyleyeyim. Bütün fiziksel aktivitelerim kısıtlanmış vaziyetteydi. Merdiven çıkamıyordum. Nefes nefese kalıyordum. Ki ben sporcu geçmiş olan bir insanım.
Aynen.
Basketbol oynadım. Basketbol hakemliği yaptım. Rüzgar sörfü yaptım. Efendime söyleyeyim. Bisiklete bindim.
Tabii.
Aktif yaşam olan bir insandım. Zaten obezitemin de böyle morbid bir hale gelmesi 2000 yılından sonradır. Yani 10-12 yıllık bir geçmişe sahip.
Evet.
Ondan evvel sağlıklı bir insandım kilo açısından. 98 yılında 96 kilo civarındaydım.
Evet.
1.90 boyunda. Yani 96 kiloda böyle 26 vücut kitle indeksi falan herhalde tam.
Tabii. Tabii. Boyun kaç?
190 santim boyundayım.
1.90'sın.
1.90 boyundayım.
Bize ameliyat olduğunda 138,5 kiloydun.
138,5 kilo.
Şimdi şu anda
38,5. Şu anda 84 kilo.
yani aşağı yukarı 55 kilo mu verdin?
54 kilo verdim.
54 kilo verdin.
54,5 kilo verdim.
Tam 13 ayda.
Evet.
Evet.
Yaklaşık bu, ama şöyle diyeyim, 13 ayda verdim demeyeyim. Bunun ilk 50 kilosunu 8 ayda verdim.
Tabii. Zaten ameliyattan sonra tipik olarak ilk 6 ayda çok ciddi kilo kaybı oluyor ama kilo kaybı 1,5 yıl boyunca az da olsa sürüyor.
Ayşe. Evet.
Sonra zaten duruyor.
Onun çizelgesi de var elimde, paylaşabilirim sizinle.
Evet. Evet, şimdi şeye dönelim. Obeziteyle ilgili yaşadığın işte şeker, tansiyon ve yaşam konforu ile ilgili örnekler veriyordun.
Evet. Şu anda diyabetim kalmadı. Hiçbir ilaç kullanmıyorum. 95 açlık kan şekerim var.
Tabii.
Doktorumun tavsiyesiyle yani düşürebildiğimiz kadar düşürelim dediği için günde bir tane akuzit alıyorum.
Evet.
İşte ACE inhibitörü o. Ondan sonra ona devam ediyorum.
Evet.
Tansiyonum da 120'ye 80, 120'ye 115'e 75 o civarlarda tamamen stabil olmuş vaziyette.
Anladım.
Hiçbir yan etkisi yok. O ilacı kullanıyorum.
Anladım.
Kullanmaya devam ediyorum. Orada hekimimin yani mümkün olduğu kadar düşürelim, hayat süreni mümkün olduğu kadar uzatalım telkiniyle, onda bir şey de yok yani. Günde bir tane ilaç alıyorum.
Anladım. Yok tabii canım, tabii yani
Efendime söyleyeyim.
yaşam kalitende ne gibi değişiklikler oldu ameliyattan sonra bunları rahat rahat bir anlat bakalım.
24 saatimin kalitesi yükseldi. Hani bazıları diyordu işte bu hastalıkta ameliyat sonrası hastaların Mutluluk endeksleri çok yüksek. İşte yani ne bileyim ben, böbrek transplantı yapılan hastalar bile ameliyattan sonra işte bu kadar mutlu olmuyorlar diyorlardı. Ben onu şöyle açıklıyorum. Çünkü böbrek ameliyatı yapılan bir hastanın diyelim ki böbreğe ihtiyacı var.
Hı hı.
Onun haftada 3 gün 3 saatinde diyalizden kurtarıyor o hastayı.
Evet.
Elbette önemli bir şey.
Tabii ki öyle.
Ama o hastada ölüm korkusu geçmiyor. Biliyor 10 sene sonra bir daha böbreğe ihtiyacı olacak.
Yok, bu öyle değil tabii. Bu 24
Burada öyle bir şey, 24 saatinizde uyurken bile hayat standartınız yükseliyor. Dolayısıyla her yönüyle cinsel hayatınız değişiyor, efendime söyleyeyim, uykunuz değişiyor, özgüveniniz değişiyor, her şeyiniz değişiyor.
uykunuz değişiyor. Tabii tabii.
Efendime söyleyeyim.
Şekerin ortadan kalktı.
Dolayısıyla yani 24 saatinizi 365 gün, 24 saat her saniye, siz bunu her saniye bunu düşünmüyorsunuz tabii ama her saniyenize bu kalite yansıyor. Tabii bunu yaşamak insana bir özgüven, bir yaşam sevinci, ileriye pozitif bakış, mutluluk veriyor. Bu da belki yani size işinizde çok başarılı olmaktan daha fazla bir şey. Ne bileyim ben,
Dünyanın, yaşamın temel amacı zaten mutlu olmak, huzurlu olmak.
yani amacımız paraysa büyük piyango çıkması gibi bir şey.
Evet. Aynen.
Efendime söyleyeyim, her yönünüze yansıyor.